Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel bir börek tarifimiz var. Patatesli börek yapacağım. Şöyle burada altı su bardağı unumu leğenime koydum. Ortasına havuz şeklinde açtım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettim arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız var. iki su bardağı suyumuz var. Suyumuzu da hepsini döktük. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğuralım. iki su bardağı az gelirse şöyle bir suyumuzu bir toparlayalım. Geri kalan unumuzu kenardan az daha dökeceğim içine. Çok sert olmayacak hamurumuz çünkü. Şöyle yüz milim daha doldurdum. Bu da giderse yani iki buçuk su bardağı su gitmiş olacak. Evet, ununu tamamen aldı. Şimdi hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuralım. Hamurumuzu bu şekilde yoğurduk. Hemen üzerine kapatalım. yirmi dakika dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken ben de şöyle yapmış olduğum iç harcımı hazırlayayım. altı adet iri patatesi haşladım. Rendeledim arkadaşlar. Şimdi bir soğan, bir yemek kaşığı salça, pul biber, toz biber içine kattım. Güzelce bunu da kavurdum. Bayağı soğanlar biraz çok pembeleşmiş. Bunu da güzelce karıştıralım. Böreğimizi yapmadan soğumaya bırakalım. Bunu da şöyle kenara alalım. Şöyle yirmi dakika dinlendirilmiş olduğumuz hamurumuzun üzerine açıp tekrardan şöyle toparlayalım. Bakın nasıl sakız gibi sünüyor arkadaşlar. Bekledi ya. Hemen kenara aldım şunları. Hamurumuzu şöyle ikiye bölelim.
Hamurumuzun iç dokusuna kadar güzel duruyor. Hamurumun birini şöyle alım yapmak için bir tanesi de arkadaşlar yüzü kurumasın, şöyle şöyle poşetimizle kapatalım. Kenarda dursun. Hamurumuzun dokusuna bak ne kadar güzel. Aynı şey oyun hamuru gibi duruyor. Büyütebildiğimiz kadar büyütecek hamurumuzu. Şu hamurumu hemen buradan aldım arkadaşlar. Tepsime koyayım geri. Yoğurma kabıma. Hamurumuzu genişçe büyükçe açalım masamızda. Oklavamıza küçük geldi gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bu tarafa çevirin, biraz daha büyütün. Şöyle yüz gram tereyağımız var. Tereyağımızı oda sıcaklığına getirdik arkadaşlar. Şimdi şöyle her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bak kenarlar erimiş, orta kısmı biraz daha sert. Oysa dolaptan daha erken çıkarmıştım. Şu kenarlarından biraz daha aldım. Burası daha kolay sürülüyor çünkü.
Her yerine sürdük. Şimdi şöyle hamurumuzu kendimize doğru toparlayıp yarısına kadar kapatalım. Tekrardan tereyağımızı bu katımıza da sürecek. Burayı tekrardan şöyle katlayalım. Buraya az süreceğim yağ arkadaşlar. Şöyle hafiften ince bir şekilde. Şimdi hamurumuzu şöyle elimize bastırarak biraz da yayalım. Burayı da böyle bu kısmını da kapattım. Şimdi bunun üzerini güzelce kapatıp buzdolabında yarım saat tereyağının donmasını bekleyecek. Öbür hamurumuzda aynı işlemi yapalım. Tereyağımız donmuş bile içinde. Hemen şöyle masamıza aldık. Altına biraz un serpiştirelim. Çok az da üzerine oklavamızın yardımıyla şöyle açalım. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim arkadaşlar. İnceliği gayet güzel, yeterli. Şimdi hamurlarımızı şöyle dört parmak genişliğinde keselim.
Şu kenarını alalım. Kesmiş olduğumuz hamurlarımıza şöyle patateslerimizi koydum. Bol bol da doldurduk. Şu şekil. Şimdi hemen buradan yağlı olduğu için altları biraz yapışır gibi olmuş ama şöyle yapınca çıkıyor arkadaşlar. Muska şeklinde. Şu kenarını biraz alacağım fazla. İlk yaptıklarımızı şöyle tepsimize döşeyelim. Yağı çözülünce alt tarafı biraz hemen yapışır gibi oldu ama çabuk çıkıyor arkadaşlar. İç harcını bol bol koyduk. Eğer sevmezseniz siz az koyun. Veya iç harcını farklı koyabilirsiniz. Kıymalı, peynirli. Biz bugün patatesli yaptık. Böreklerimizi yaptık. Şöyle bir adet yumurtamızın sarısı var. Sarısını hepsinin üzerine sürelim. Fırınımız yüz doksan derecede ısındı. Hemen hiç bekletmeden fırınımıza göndereceğim. Şöyle videomuzu sonlandıralım. Böreklerimiz gayet güzel pişti. Bakın arkadaşlar kat kat o kadar güzel oldu ki. Şimdi çıtırlığına bir bakın.
İmaz.
Evet, beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.